Milliyetçilik iki asırdır dünyanın gündeminde. Masumane ülke sevgisinden ırkçılığa kadar değişik tonlar var içinde. Kimileri için netameli bir kavram, kimileri için hayatlarının gayesi. Milletler eskiden beri bilinirdi ama milliyetçilik Avrupa'nın dünyaya hediyesi. Yaygın kanaat kaynağında burjuvazinin olduğu. Aristokrasi ile arasındaki iktidar mücadelesini çözen burjuvazi, geniş iç pazarlar oluşturmak için sosyolojik aidiyetlerden siyasal bir proje üretir. Her ulusun bir devleti olmalı. Bizim milliyetçilikle tarihen tanışıklığımız Jön Türklerle başlar. Milliyetçi çizginin devamında İttihat ve Terakki, sonra Kuvayi Milliye vardır. Yakın tarihimizde ise milliyetçilik ekseninde siyasal söylemlerin adresi Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücüler var. Neden ülkücüler diye düşünülebilir. Milliyetçilik ve ülkücülük özellikle son 10 yılda o kadar çok gündeme geldi, o kadar çok konuşuldu ki adeta toplumda infial uyandıran her olayın arkasında ülkücüler aranmaya başladı. Kimi zaman mafya hesaplaşmalarında, kimi zaman Çeçenistan'daki direnişin organize edilmesinde gündeme geldi ülkücüler. Ve ülkücüler hakkında çok şey yazıldı, çizildi. Belki daha uzun zaman yazılıp çizilecek. Ancak ülkücüleri anlatan ilk belgesele alternatif imzasını atıyor. Evet, nedir bu ülkücülük? Kimine göre ırkçılığı, şovenizmi çağrıştıran ülkücülük, bu hareketin mimarı Alparslan Türkeş'e göre Türk milletini refaha erdirecek idealin adı.
Ülkücülük, Türk milletini sevmek, Türk milletinin yükselmesi için çalışmak ve Türk milletine yönelen saldırılara karşı kendi milletini savunmak, kendi milletinin iyi olması için çalışmak ve Türkiye Devleti'nin yükselmesini sağlamaya gayret etmek, Türk milletinin haklarını savunmak, Türk milletinin haklarına en ufak bir Eksiklik vermesine razı olmamak, özgürlük ve demokrasi içinde Türk milletinin ekonomik refaha ermesini sağlamak için gayret göstermek ve yeryüzünde yaşayan bütün Türklerin esirlikten kurtularak, kölelikten kurtularak hür ve bağımsız devletler haline gelmelerini arzu etmek ve bu uğurda elinden gelen gayreti göstermek idealinin adıdır.
Osmanlıca'daki mefküre kelimesinin karşılığı olan ülkücülüğü Türkiye'de Alparslan Türkeş kurmuş ve kitabını da kendisi yazmıştı.
Ülkücülüğün kitabı Dokuz Işık kitabıdır. Dokuz Işık, Türk milletinin her türlü kendisini saran kölelik zincirlerini kırarak özgür olmasını ve ekonomik refaha ererek ilimde, modern teknolojide en yükseğe çıkmasını hedefleyen milli doktrinimizdir. Bu doktrini benimseyen, buna inanan ve milleti için çalışmayı benimseyen kimselere ülkücü adını verdik.
Türkçülüğün önemli isimlerinden Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor adlı iki kitabı vardır. Atsız bu kitapların konusunu tarihten seçmiş. Ancak bu kitapların kendilerini Bozkurtlar olarak da adlandıran ülkücülerin son 20 yıllık tarihleriyle enteresan bir paralelliği var. 12 Eylül 1980'e kadar ülkücüler ve ülkücülük yaygın bir gençlik desteğine sahipti. İhtilal bir toplumsal depremi de beraberinde getirdi. Partiler kapatılıp örgütlerin kapısına kilit vurulurken ülkücüler de 80 öncesinin sorumluları arasında görüldü ve mahkemelerde yargılandı. 1980'lerin ortalarını ülkücüler derin bir sessizlikle geçtiler. Artık toplumun gündemindeki konular küreselleşme, dünya ile bütünleşme ve yenileşmeydi. Ne olduysa 90'lı yıllara başlarken oldu. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla doğudan batıya yeniden milliyetçilik rüzgarları esti. Türkiye'de PKK terörü etnik ayrımcılığa dayalı olarak kan döktü, can aldı. 80 öncesinde ağlayan anaların gözyaşları kurumadan yeni acılar yaşandı.
İşte böyle bir dönemde tıpkı Atsız'ın ikinci kitabında olduğu gibi Bozkurtlar da suskunluklarını bozdular. Orijinal el işaretleri, bıyıkları, coşkularıyla birlikte sokaklara döküldüler. Yükselen Türk milliyetçiliği Bozkurtları da diriltmişti. Yükselen Türk milliyetçiliği bu dönemde her yerde kendini gösterdi. Milli maçlarda İstiklal Marşı'nı daha bir coşkuyla söyleyen taraftarlar maç sonrası sokaklara döküldüklerinde sanki birlik beraberlik mesajları veriyordu. Daha farklı bir fırtına Almanya'dan esti. Bu fırtınanın adı Kartel'di. Alman dazlaklarına karşı Türk'ün öfkesini dile getiren Kartel'i Türk halkı bağrına bastı. Türkiye'de dazlaklar yoksa da yükselen milliyetçilik vardı ve o artık türküsünü her dilden, her notayla söyleyebiliyordu. Böylece milliyetçilerin türkülerine, marşlarına cep karıştı.
Gel gökyüzünde yıldız olalım, seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mutlu olalım.
Milliyetçilik bugün Türkiye'de güçlü bir toplumsal dalga. Burada yer alan herkes elbette ülkücü değil. Fakat bu dalganın omurgasını ülkücüler oluşturuyor. Başı onlar çekiyor. Peki ama kimdir bu ülkücüler? Niçin ortaya çıktılar? Hangi şartlar belirledi varoluşlarını? Bu soruları en iyi şüphesiz ilk ülkücüler yanıtlayacaklar.
O sıralarda Türkiye'de çok şiddetli şekilde bir Marksizm propagandası vardı ve Marksist terör akımı vardı. Bu da Sovyetler Birliği'nden destek görüyordu.
1960'lardan sonra çok şımarmış olan sol hareket ve tabii ki o sol hareketin arkasındaki yöneticiler üniversitelerde okuma hakkını sadece solculara vermek istiyorlardı. Yani üniversitelerde sola karşı olanlar okumamalı. Hatta sola karşı olanlar mahallelerde yaşamamalı. Hatta onlar hiç yaşamamalı ki sol gelsin Türkiye'ye koysun fikri vardı.
Tabii biz buna karşıydık. Yani sırf komünizmle mücadele için ülkücülük kurulmamıştır.
O zaman Cumhuriyet Halk Partisi, bugünkü muhalefet partisi, Fikir Kulüpleri Federasyonu, FKF, Fikir Kulüpleri Federasyonu diye bir kuruluş kurdu. Buna karşı olarak da Ülkü Ocakları diye bir kuruluş teşekkül etti.
Ülkedeki komünist hareketler tehdit oluşturduğu için, bu değerlere saldırıda bulunduğu için biz de bu topraklarla varlığımızı devam ettirmek için bu değerleri, bu mevzileri korumak zorunda olduğumuz için komünizmle bir mücadele içerisinde olduk.
Ülkücü gençlik önderleri gerek anlatımları gerekse kimlikleriyle aynı özelliğin altını çiziyorlar. Ülkücülük köklerini alttan alan bir harekettir diyorlar. Bu hareketi tahlil ettiğimizde onu toparlayan, organize eden karizmatik bir isim öne çıkıyor. Alparslan Türkeş. Türkiye'de en çok konuşulan kişiler arasında yer alan Türkeş için eski olsun, yeni olsun hiçbir ülkücü olumsuz bir şey söylemiyor.
Salt bizim başbuğumuz olmakta kalmamış, liderimiz, önderimiz olmakta kalmamış, her şeyiyle örnek almaya çalıştım. Biraz önce bahsettiğim gibi bir baba ile evlat hukuku neyse, etkilenmesi neyse bir çocuğun babasından etkilenmesi neyse, hepimizin ondan etkilenmesi o şekilde olmuştur.
Büyük bir devlet adamıdır, yetişmiş bir insandır. Ve gittikçe de yetişen bir insandır. Yani yaşının şu ya bu olması önemli değil. Beşikten mezara kadar ilim öğrenmek bizim borcumuz. Her anda gelişen bir insandır. Dolayısıyla bence, tabii bu bir siyasi değerlendirme değil, ülkücü hareket diye soruyorsunuz. Ayrı bir lider aramaya falan da gerek yoktur. Gördüğüm kadarıyla da dinçtir.
Evet, ülkücüler Alparslan Türkeş için böyle düşün içinde bulunmayanların Alparslan Türkeş hakkındaki kanaatleri nedir? Onlar Türkeş'i göklere çıkarmıyor. Dahası değişik değerlendirmeler yapıyor.